Bugün rahat.
Benim alemlere göstermeyeceksin.
Milattan önce burası bir sit alanı. Ben de anlamadım ne dediğimi. <laughs> Bir şeyler dedim ama.
Seyretmek başka.
Burayı yaşamak başka. Efendim hepinize merhabalar. Denizli'nin Tavas ilçesinin Kızılcabölük beldesindeyiz. Sofranın başındayız. Çünkü Can Boğaz'dan gelir geleneğini burada da sürdürüyoruz. Geliyoruz diye yöresel yemekleri yapmışlar sağ olsunlar. Şefika Hanım ve İsmet Bey. Şu anda bir bağ evindeyiz. Buranın sahipleri. Ama en güzel tarafta bağ evinin her tarafı çam ağaçlarıyla kaplı. Kaç ağaç diktin?
7000 ağaç diktim buraya. 12.050 metrekare burası. Bağ var, bahçe var.
Yani senin şimdi 7000 tane çam ağacın var. Hepsi de kocaman olmuş.
7000 ağaç.
Kaç sene önce ektin?
1985 senesinde diktim bunları. Kendi elimle.
Ağaç eken ellerin dert görmesin. Gerçekten ormanları yok ederken ya da ağaçları keserken sen böyle 7000 ağaç kazandırmışsın ülkemize.
Evet.
Sağ olasın, var olasın.
Siz de var olun.
Şimdi efendim sofranın başında domatesimiz, biberimiz var. Fakir bir sofra zannedebilirsiniz ama değil. Şimdi arkada bir takım tenekeler var. Onların ne olduğunu sizin kadar biz de merak ediyoruz. İsmet Bey gösterecek. Hadi bakalım. Ne var bunların içinde? Biz bugüne kadar böyle bir şey görmedik.
Bunda tavuk var. Teneke kebabı dediğimiz.
Teneke kebabı mı şimdi bu?
Evet, teneke kebabı bu. Alalım.
Böyle onun içine mi pişiyor?
Bunun şimdi kazık çakıyoruz ortasına. Aç bir de kazık. Kazık çakıyoruz.
Heh.
Kazığın arasına kazık çakıyoruz.
Aç aç.
Kazığın arasında tavuklar koyuyoruz. Altın patates koyuyoruz.
Allah Allah.
Etrafında ağaç çırpı, yalnız odun yakmıyoruz bunda.
Çırpı.
Bu tabii açın onları da.
Onları da açabiliriz. Böyle çırpılar etrafta, patatesler altta, bir tane çubuk var. Tavuk onlara neredeyse yanıyormuş.
O derisi onun yanıyor. Derisi.
Şimdi bunun üzerine tenekeyi de koyuyorsun böyle usul usul mu? Usul usul.
Ha, usul usul yavaş yavaş biraz dal biraz dal.
Buranın meşhur yemeği midir bu?
Meşhur yemeği bu. Teneke kebabı denir bu.
Böyle pişiyor.
Pişiyor.
Kaç saatte?
20 dakika veya 25 dakika.
O kadar da çabuk.
Hemen çabuk yani.
Tavuklar haşlanmış mı daha?
Hayır hayır, çiğ yalnız. Şoklu tavuk olmayacak yalnız. Şöyle tutuyorum.
Böyle.
Patatesle beraber bunun tavuğun yağı aşağı sızıyor patatesin üzerine. O tavuğun piştiği gibi patates de haşlanmış oluyor tavuk yağıyla.
Evet.
Yağı aşağı akıyor. Bunun tavuğun yağı olmuyor pek fazla.
Bu şimdi sofraya geliyor.
Sofraya geliyor.
Ana yemek çıkıyor değil mi İsmet Bey?
Evet, tandır, kuyu tandırı dedikleri bu.
Temizlendi. Açabilirsiniz.
Temizlendi, aç buharlanır.
Kaç tane var bunun içinde?
Yanmamış yanmış. Burada iki tane hayvan var.
Kalabalık galiba.
Kalabalığız biraz. Misafirler kalabalık.
Misafirler çok herhalde.
Evet.
Kaç saat pişti şimdi bu?
Şimdi bu 2 saat duruyor.
Tandırımız da servis için hazırlanıyor. Şimdi geldik tenekede kebaba.
Kebaba.
Kebaplar burada. Patatesler kenarında. Bunu böyle elimizle mi parçalayacağız?
Şimdi ben parçalayıvereyim bir tanesini.
Yapıyoruz, her vakit yapıyoruz. Bak ondan çok kiloluyuz böyle yediğimizden.
Böyle ha, ezeceksin, öyle parçalanacak.
Bak böyle ayrılıverir.
Şimdi o bastırmanız sırf rahat ayrılsın diye mi?
Tabii tabii.
Ha, onun için.
Rahat ayrılsın diye.
Şöyle yapacaksın sonra. Böyle buradan böyle mi alacaksın?
Evet, buyurun böyle alacaksınız parça parça.
Şöyle.
He.
Evet.
Birini daha diyeyim bunu.
Diyorum ki sizler damak tadını daha iyi biliyorsunuz. Kebaplar da <laughs> tandır da geldi parçalanmış. Şimdi başka yerde bu şekilde lezzetli olmaz bu kadar, değil mi?
Mümkün değil. Mümkün değil.
Yani bunu şimdi fırına atsaydın olmazdı.
Mümkün değil. Bu yağlı tuzlu o çekici olmazdı. Bu yağı mağı hepsi eniyor bunun. Böyle bastım buna.
O kadar güzel pişmiş ki hemen ayrılıyor. Patatesi de soyup mu?
Ona böyle dolarsa herkes yiyeceği vakit soya karşı şöyle.
Heh.
Ye gari diye.
Yi gari.
Ne?
Ye gari. <laughs>
Ne gari?
Yi gari. Gidiyor.
Şimdi hanımına nasıl hitap ediyorsun?
Ben ara sıra Hasan derim derim ona. <laughs> Hasan derim derim yani.
Hasan mı?
Şevik demem de Hasan derim derim.
Siz ne dersiniz?
Ülen der o bana.
<laughs> Neden? Ulan.
Ülen derim ben.
Yani niye bir Hasan deyinceye kadar Ayşe Fatma de bari? Erkek adı söylüyorsun.
<laughs> İşte nasıl yani öyle görüyoruz galiba.
Yani bu cilvesi böyle mi oluyor?
Cilve söyleyecek.
Hasan deyince cilve oluyor.
<laughs>
Hasan Hanım.
Evet.
<laughs> Sen de bana ulen diyeceksin ama. Şimdi patatesimizi, tavuğumuzu, tandırımızı yedik. Üstüne ne yiyeceğiz?
Helvası var.
Helvası var. Helva da
Sütlü helva bu.
efendim Kızılcabölük dokumacılığıyla ünlü. Zaten burası Denizli olduğuna göre hemen hemen her ilçede dokumacılıkla ilgili bir çalışma var. Bunu yaparken konuşursan şaşırır mısın?
Şaşırmam.
Şaşırmazsın.
Ha.
Çünkü düz yerine yapıyorsun.
Ha, düz yerini yapıyorum.
Süslere gelince ne olacak?
Süsler gelince durup süsleyiyoruz.
Acemi birinin öğrenirken en zorlandığı şey ayaklar mı?
Her tarafından zorlanın.
İlk yapan.
Ha. İlk yapan örnekti zorlanın.
Senin kızın patron mu?
Patron.
Şimdi ben o kızıyım mı ananı hala çalıştırıyorsun diye.
<laughs> Kızma kızma.
Kızayım mı? Sana danışıyor mu bunu nasıl yapayım diye?
Harekete geçsin diye diyor bana, vakit geçsin diye diyor.
Fatma teyzenin dokuduğu süslü tezgahtaki ürün böyle peçete olacak ya da servis. Şimdi bu Fatma teyzenin dokuduğu da böyle süslü bir perde. Bu da uç kısmı değil mi? Şimdi zaten süslerini yapıyor. Altında da püskülü var böyle. Evet, süsü koydun. Şimdi hız alabilirsin herhalde artık. Değil mi?
He,
Düz yere gelince hemen tıkır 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 ilerliyor dokuma.
öyle oluyor.
Öyle oluyor. Bu süs işi zor iş.
Zor değil, kolay, kolay, zor.
Değil mi? Dokuma size zaten hep kolay.
Hep kolay, hep kolay.
Kolay.
Ha.
Hala anneni çalıştırıyorsun.
Ne yapayım, durmuyor ki.
Durmuyor değil mi?
Durmuyor. İlla burada vakit geçiriyor.
İlla onu çekecek.
Elim ayağım hareket ediyor diye. Benimle bir beraberci burada.
Olsun senin için de, olsun senin de anacığın yanında sen de rahatsın.
Tabii, tabii mutlu oluyorum.
Şimdi
Seviyorum da mesleğimi gerçekten. Seviyorum da.
ne güzel. Zinet, çeşitlerini göster.
Hasta oldum, yine bu işte dirildim.
Bu yapma, bu evet alışmışsınız artık.
Bu tabii tabii severek yapıyoruz tabii. Severek.
Göster bakalım çeşitlerini.
Bakın oyalı çeşitlerimiz.
Anlatırken bile sanki güzel bir yemeğin tarifini yapıyor gibi nasıl zevk alıyor, nasıl zevk alıyor değil mi?
Ha, oyalı. Ha, ben çok severim mesleğimi gerçekten. Çocukluktan beri annemden babamdan aynı gördüm, aynı devam ediyor.
Ay bu işleri çok seviyorsun.
Çok severim gerçekten. Dokum işini çok severim.
Evet.
Küçüklükten beri dokumanın içinde büyüdük. Bu büyük koltuk örtümüz, masalar içi, mutfaklar içi.
Ne bunun fiyatı?
Bunun fiyatı Bunun vallahi fiyatlarını, toptan fiyatlarını beyim biliyor, pek bilmiyorum ama yine de böyle kapı taklak atarız bir şeyler.
Neyse ucuz yani çok.
Şu şemenimiz.
<gasps> Atma bir fiyat. De ki ucuz de, atma.
<laughs> Vallahi ucuz fiyatlarımız ucuz gerçekten.
Ucuz değil mi fiyatlar?
Görmüş olduğunuz motifler tamamıyla Kızılcabölük'e özgü. Eskiden işte bu el dokumasının yaygın olduğu yıllarda aileler birbirlerinden kız isteyeceği zaman kızın el becerisini bakarlarmış. Yani çünkü evini getirecek, tezgah dokutacak ona. Dermiş ki oğlan tarafı kız tarafına, işte sizin kız bizi bir örtü dokusun. Yani bunun orijinal ismi de eski evlerde ocaklık olur. Ocaklık gergisi dokusun. Bu ocaklıkların ünlü gergilermiş bu. Bunun ismi de ocaklık gergisi. Ama biz bunu günümüzde ismini işte değişik şeylerde kullanıyoruz. Kız bunu dokurken eğer oğlan tarafını istiyorsa bu motifleri kesinlikle malın içinde yani kullanırmış, yaparmış bu motiflere.
Şunları.
Evet, bu motiflere. İstemiyorsa bunu dümdüz keten gibi dokur, gönderilmiş oğlan tarafına. Oğlan tarafı işte örtüyü açıp baktığında ya bu kız buraya bir motif dahi koyamamış, biz bunu almaktan vazgeçelim.
O mesaj yolluyor kız.
O mesaj yolluyor.
Yani boşuna uğraşmayın, ben istemiyorum diyor.
Tabii. Tabii ben istemiyorum diyor.
Çok güzel desenler yapmışsınız. Ellerinize sağlık.
Mesela bu ucundaki dantelleri yine bayanları veriyoruz. İpliğini veriyoruz. Bayanlar örüyor. Bana telefon açıyor. İşte benim evimin ölçüleri şu diyor.
Evet.
Bu ölçülerde bana perde yap, yatak örtüsü yap diyor. Biz de bir hafta 10 gün gibi kısa bir zamanda hazırlayıp müşteriye gönderiyoruz. Renkli isteyenlere de renkli veriyoruz.
Evet, şöyle açalım ki büyüklüğü görsünler. Bu tek tezgahtan mı çıkıyor?
Tek tezgahtan efendim bu 2,20 eninde bunun dokuması. Bakın bu ebatta
Yani ne güzel. Yoksa şimdi burada bir yerinde dikiş olması gerekiyor değil mi?
tabii mutlaka mutlaka.
Birleştirmek için. Dokumanın merkezi olan Denizli'de ilçeler arasında Kızılcabölük, Buldan gibi, Babadağ gibi dokumacılıkla tarihten bu yana gelir sağlayan birçok ilçe var ve arasında tatlı bir rekabet var. Hepsi dokumanın merkezi, değil mi?
Evet, evet. Kızılcabölüğümüz 5310 nüfuslu. Gerçekten insanları havası, suyuyla mükemmel bir yer. Tatil için, ticaret için her türlü potansiyel Kızılcabölüğümüzde var. Ben burada sizin aracılığınızla da burada bu okulda okumuş, belli yerlere gelmiş insanlarımıza, Kızılcabölüklerimize seslenmek istiyorum. Biz buraya restore edeceğiz, doğal halini koruyacağız. Bu insanların bizi destek vermesi, maddi manevi desteklerini de istiyoruz bu arada. Biliyorsunuz hükümetimiz böyle yerlerin katkı yapılmasında işte vergilerin de düşürüleceğini, vergiden düşebileceğini söyledi. Biz maddi olarak belediyenin imkanları kısıtlı. Hayırseverlerimizi ben buradan Kızılcabölük'te hayırseverlerimize teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten yardımseverler, yardım ediyorlar. Burası için de bir el atarlarsa kısa zamanda yapıp buraya bir tekstilin merkezi halinde bir tekstil yeri yapmak istiyoruz.
Kalenin Alanyurt köyündeyiz. Köy halkı ile birlikte. Dedem şu meyli aşağı inecek, 93 yaşında değil mi dede?
Buyur.
Rahat yürüyor musun?
Gözüm pek anlamıyor.
Rahat yürüyor musun rahat? Şuradan iner misin yürüyerek?
İnerim inerim.
Hadi in bakalım. Maşallah maşallah. Şuraya doğru gidiyoruz. Şöyle şuradan. <laughs> Dur, tam yol gidiyor dedem. Bak. Dede. Bir dakika.
Şuradan geç şöyle.
Bunlar olmasa yürüyebilir misin?
Evet, evet.
Bunlar olmasa
Onlar yürümem o zaman.
yürüyemezsin.
Ha.
Bu, kim bu?
Benim ehbap.
Senin ahbap.
Evet.
Geç bakalım o semercinin yanına.
Hayırlı işler yaşarım oğlum.
Bak hemen işte eskilerden örnek alacağımız çok şeyler var. 10 kere de görse her seferinde hayırlı işler diler değil mi? Bu iş böyledir. Semercilik artık günümüzde kalmadı. İşte köy yerinde. Burası da dağlık bir yer herhalde, hala iş var.
Kısmen tabii, zaten sipariş üzere çalışıyoruz biz. Buraya da sipariş üzere geldik. Onun için bugün buradayız.
Ha böyle seyyar dolaşıyorsun.
Evet, seyyar köylere dolaşıyoruz. Biz ayaklarına geliyoruz.
Bir günde kaç tane semer yapabilirsin?
Bir günde bir tane zor yapılır.
Anca.
Ha, tamir olursa 3-4 tane yaparız tabii.
Dedi ki usta, ben müziksiz dedi bu semeri yapamam.
Ha. Elini sıktım sulan be. Bana de çoban tutsun.
Ben baba.
Mehmet Bey, bunun tutması da önemli değil mi ustalığı kadar?
Efendim. Önemli tabii tabii tabii, muhakkak muhakkak.
Ne yaptın kuyruğunu?
Kuyruğunu oraya doladım.
Tepmesin diye.
Tepmesin diye. Yani elimden boşanmasın.
Herkes tutamaz herhalde bunu.
Hayır. Tabii.
Bu senin at mı?
Benim at.
Şimdi ustaya yardımcı olurken herkes böyle tutmasını bilir mi?
Tabii tutmasını bileceksin. Tutmasını bilmedikten sonra zaten olmaz çiftlere.
Şimdi at diyorum rahatlamış mıdır?
Evet.
Diğerleri de değişecek mi?
Tabii ayağını babucunu keyinci kadar atladı.
İşler iyi mi?
İyi.
İyi mi şimdi işler yine?
Başka nalbant yok zaten benden başka. Çalışabildiğim kadar çalışıyor.
Sen şimdi köy köy dolaşıyor musun?
Aa, Muğla'nın köylerini bile.
Her köy seni biliyordur tek kaldığına göre. Değil mi?
Gidiyorum. Semerciyle dolaşırız.
4 pabucunu da değiştirdin mi atın?
İşledim.
Ne kadar ücret karşılığında?
20 milyon.
Gönül veren olmaz. Ah dur be.
Kale biberi niye meşhur? Nedir özellikleri?
Şimdi kale biberinin özellikleri sarı saman sarısı rengiyle, kalitesiyle,
Büyüklüğüyle herhalde.
büyüklüğüyle ve dizmelik olarak kurutulmasıyla ünlüdür.
Şimdi bunu siz yetiştirdikten sonra hanımlar böyle, hanımlar mı siz mi yapıyorsunuz?
Evet, hanımlar dizer.
Diziyorlar böyle, işte içinde kızaranları da var, böyle gösterelim.
Evet. Evet.
Gerçekten efendim büyüklüğü görüyorsunuz. Peki kuruttuktan sonra ne yaparlar?
Tatar yaparız.
Tatar dediğiniz nasıl bir şey?
Yoğurtluma, hani sarımsaklı. Kızartma, evet, evet.
Kızartıyorsun yani.
Başka çeşitli yemeklerini yaparız.
İsterseniz akla biz böyle biberleri gördüğümüz zaman ya bu hormonlu mu diye bir soru sorarız.
Evet. Şimdi bu biber hormonlu kesinlikle değil.
Olgunlaşmış bir kale biberi. Şimdi bu kadar büyümesinin hormonla hiçbir alakası yok dediniz.
Hayır, yoktur.
Nedir?
Şimdi biz buna genelde organik tarımla yetiştiriyoruz. Bu hayvan gübresiyle. Genelde sadece köklendirici kullanırız. Başka bir gübre kullanmayız.
Yani buranın iklimi mi bu tür yetişmesine neden oluyor?
Şimdi bu iklim ve popülasyon uygun bir biber çeşidimiz.
Çeşidi. Bu tabii sizin için çok önemli bir gelir kaynağı değil mi?
Evet, çok önemli efendim. Daha önce tütünümüz vardı. Tütünlü para etmiyor şimdi. 3 seneden beri düşük para ettiği için bu gelir yanı başından yani gelir bu.
İyi ki böyle bir şey var. Ya olmasa yanacaksın.
Var. Yoğunuz zaten yandık ya.
Şimdi Süleyman Bey, bu biberin özelliklerini saymak lazım. Efendim her yerde yok yani, sadece kaleye has bir özellik değil mi? Sayın.
Kale biberinin teknik özelliği bu başka iklim şartları dolayısıyla bizim ilçemizde yetişen bir biber. Aynı tohumu değişik ilçelere, değişik illere götürdüğünüz zaman özünden yozlaşma oluyor.
Bu
Bu şekilde biber olmuyor.
her şey yerinde güzel.
Yani her şey yerinde güzel. Kale biberinin özelliği şu yuvarlak çapının 6,5 ile 8 santimetre oluşu. Şu uzunluğunun 12,5 ile 14 santimetre oluşu. 3 damarlı oluşu. 3 damar özelliği apayrı bir özellik, bir başka yerde yok bu.
Şunlar değil mi?
3 damarlı oluşu. Eten kısmının, etli kısmının da 6,5 milimle 8 milimetre arasında oluşudur.
Yüksek bir yere çıktık. Aslında burası bir yerleşim yeri. Şu anda Denizli'nin ilçesi Kale'deyiz. Ama bulunduğum yer Eski Kale. Yeni Kale nerede? Hemen eteklerinde. Eski Kale'nin tarihi adı
Tabea Antik kenti. Burası coğrafi konum itibariyle genişlemeye imkan vermediği için 1955-56 yıllarında 3 kilometre mesafedeki yere, yerleşim alanına Eski Kale taşınmıştır.
kaçıncı dönemden itibaren burada yerleşim söz konusu olmuş?
Şimdi efendim burada milattan önce 2000'lerden sonra Hitit, Helenistik, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı uygarlıkları yaşanmış.
Hep burada hemen arkada gördüğümüz mağaraya benzeyen yerler nedir?
Evet. Bu antik kentinde kayaya oyulmuş nişli binalar, odacıklar, mağaralar ve Osmanlı dönemine ait Cevherpaşa Camii kalıntıları var burada.
Efendim dışarıdan görkemi belli olmuyor ama içeride gerçekten çok değişik bir cami.
Evet.
Nedir yapım tarihi?
Evet efendim. 1235 yaklaşık Osmanlı dönemine ait. Şimdi burada gördüğümüz cami gibi ilimizde çok az yani iki tane, üç tane tarihi eserimiz var. Biz bilhassa bu camiyle ilgili olarak Denizli Valiliği olarak bu caminin restore edilmesiyle ilgili startı verdik. Bu camiyi, nadide eserimizi restore edeceğiz ve turizme kazandıracağız.
Yani eski kaleye sırf bu camiyi görmek amacıyla bile ziyaretçiler çok olur restorasyon bittiğinde. Sevgili seyirciler görüyorsunuz hep orijinal değil mi bunlar?
Tabii efendim, hep orijinal. Şimdi bunlar yapılamıyor zaten bu tür şeyler.
Şimdi ben buradan hemen tek bir minare görüyoruz.
Evet.
O cami.
Şimdi burada bu yerleşim yerinde 3 adet cami vardı. Emare olarak işte şu anda bulunduğumuz Cevherpaşa Camisi işte ayakta kalabilmiş. Bir de karşıda görebildiğimiz minaresi olan Çarşı Camii. Tabii ki o minare bu cami kadar tarihi eski değil. Burası daha önce de bahsettiğim gibi etrafı derin vadilerle çevrili. Çok eski antik dönemde de bu derin vadilerin olduğu bölgeler sularla, denizlerle kaplıymış ve onun emarelerini biz şimdi burada görebiliyoruz. Deniz kabukları var, fosilleşmiş halde.
Evet.
Burada gösterebiliriz, görebiliriz bakın. Şurada taşta görülüyor bakın.
Yerde de evet.
Evet, yani çok yoğun bir şekilde görebiliriz buralarda.
Şurada da var. Evet efendim. Galerilerden birinin içindeyim. Çok fazla devam edilemiyor. Çünkü tabii çökmeler söz konusu olmuş. Hititlerden günümüze kadar yaşam devam etmiş buralarda ve bu galeriler sığınma amacıyla kullanılmış. Havalandırma delikleri var. Peki su ihtiyaçları nasıl karşılamışlar diye bir soru gelebilir akla. Şu gördüğünüz yerlerde oluklar, işte yağan yağmur suları bu oluklara birikiyor ve böylece de su ihtiyaçlarını karşılıyorlarmış. Ve söylediğine göre buradan çıkan suyun temizleme gücü çok fazlaymış. Böyle kaygan bir su ve o zaman dokumacılıkla bölge geçindiği için dokumacılıkta bu suyla yıkanan dokumaların tertemiz, bembeyaz olduğu söyleniyor. Tabii kazılar burada gerçekleşirse bu tür konular aydınlığa kavuşacak.
Semaver de geldi. Çayımız da demlendi. Böyle bir zevk içindeyiz. Bu zevki nerede yaşıyoruz? Efendim burası Denizli'nin Serinhisar ilçesinin Yatağan beldesinin Kefe Yaylası. Geniş bir alan, ormanlık bir alan. Çam ağaçlarının altında böyle piknik alanları var, çadır alanları var. Yani buralarda konaklanıyor. Şimdi bunun dışında biliyoruz ki turizm bölgelerimizde macera turizmi bir hayli yaygınlaştı. Turistler arazi arabalarıyla dağlara çıkıyorlar ve bu ortamdan çok mutlu oluyorlar. Hatta konaklamak istiyorlar. Efendim şimdi bu yaylayı gezerken sizlerde de buralarda kalma ihtiyacı belirecek. Önce tanıtalım. Ayrıca buralara uğrayıp buralarda mola verip bir şeyler de yeme imkanınız var. Efendim Kefe Yaylası da yiyeceklerinizi sayıyorum. Kıymalı pide, kaşarlı pide, kıymalı kaşarlı pide, tahinli ballı pide, işte yumurtalı pide, bir şeyi orada yapıyorlar. Yine yayla yoğurdu, yine yaylanın biberi, domatesi. Başkanım şimdi bunları, o bir şey orada yapılıyor da bunlar fırın gerekiyor bunlar için.
Kamp alanı içerisinde fırınımız var. Özel olarak pide fırını diyoruz oraya. Orada yapılıyor.
Buraya konaklama amacıyla gelenler kendi çadırlarıyla geldiği gibi bir de siz de sunuyorsunuz çadır sanıyorum.
Tabii buraya yüklenip gelmenin hiç alemi yok. Sadece sallanıp gelseler bizim çadırlarımız var.
Bakın yüklenip gelmiyorsunuz, sallanıp geliyorsunuz, tamam mı? <laughs>
Sallanıp gelseniz burada bizim belediyemize ait çadırlarımız var, yataklarımız var, battaniyelerimiz var. Hiçbir kaygı duymadan geliniz, sizleri misafir ederiz.
100 kişi bir anda gelecek, konaklatabilir misiniz?
100 kişiyi birden konaklatabiliriz.
Ya çadır var.
Doyurabiliriz.
Antalya'ya uzaklığımız şu anda ne kadar?
Yüksek bir yerde. Şimdi Antalya uzaklığımız da yaklaşık bir 160 kilometre mesafede.
Evet.
Karavan turizmi yapan insanların karavanıyla gelip burada konaklama yapabileceğini kimse bilmiyor. Onun için biz burayla ilgili değişik dillerde broşürler yaptırdık. Ayrıca www.pamukkale.gov.tr adlı web sayfamızda da buranın İngilizce ve Türkçe tanıtımını yapıyoruz. Önümüzdeki yıllarda Karadeniz'de olduğu gibi ahşaptan bungalov tipi çok sayıda evler yapılacak. 2000 senesinden bu yana zaten iç turizme hizmet eden bu yaylamız inşallah önümüzdeki yıllarda dış turizme de hizmet etmeye çalışacak.
Bu bıçakları da satın alma imkanınız var. Çünkü Yatağan beldesinin en önemli el sanatı.
Uğraşısı şart. Evet, 300'e yakın ufaklı irili atölyemiz var. Burada tamamen demir aksamı olan her şey aklına ne gelirse yapılıyor.
Diyorlar ki dünyadaki en ünlü markalarla yarış ederiz.
Ama herkes bilmiyor bunu diyorlar.
Evet, dünya markaları ne varsa hepsini sollarız ama tanıtımda biraz eksikliğimiz var. İnşallah onu tamamlayacağız.
Biz Pamukkale'yi daha da iyileştirme için bir takım çabalar peşindeyiz. İşte bugün gördüğünüz gibi bu çabalar şu anda meyvesini vermeye başladı. Burada Pamukkale'nin tarihi dokusuna uygun güzel yerler yapmaya başladık ve şu anda itibaren de zaten bizim turistlerimizin ilgisini çekmeye başladı bu. Şu anda bulunduğumuz mekan eski bir otelin yeriydi. Otel burada tabii yıkıldıktan sonra buralar çok kötü görünümdeydi. Bu görünümü hem yok etmek hem de tarihi dokuyu korumak amacıyla burada vatandaşlarımızın ve turistlerin rahatça gelip görebilecekleri, seyredebilecekleri, yiyip içip dinlenebilecekleri bir mekanlar oluşturmaya çalışıyoruz. Tabii bu mekanlar oluşurken özellikle Pamukkale'nin o geleneksel yapısına da, geleneksel dokusuna da hiç dokunmuyoruz. Tabiatı burada aynen koruyoruz. Ve beyazlıkları özellikle arkada görülen beyazlıkları da daha da artırmaya çalışıyoruz. Hem Pamukkale'yi korumak hem de gelen turistlere suyla temas ettirebilmek için çok zorluklar çekildi. Zaman zaman suya temas burada yasaklandı. Ki doğru da belki yapıldı o yıllarda. Ama şu anda buraya gelen turistlerin rahat edebilmeleri, suyla özellikle buranın suyla temas edilebilmeleri için güzel mekanlar yapmaya çalıştık. Sanıyorum bu mekanlar hem havuz hem gölet şeklinde olacak. Şu anda zaten inşaatları bitmiş vaziyette. Bunların su almalarıyla birlikte gelen turistlere günde 7 bin 10 bin kişiye hizmet verebileceğimiz, suyla temasını sağlayabileceğimiz bir mekanı da oluşturduk. Burada çok tıbbın kabul ettiği şifalı bir su var. Bu termal tedavide kullanılabilir bir su. Artık modern tıp biliyorsunuz hidroterapi, yani suyla tedavi kabul etmiş vaziyette. Biz de buradan hareketle bizim oteller bölgesi dediğimiz Pamukkale'ye bitişik hemen 2 kilometre mesafede Karahayıt bölgesinde büyük bir termal merkez oluşturuyoruz. Gelecek yıl bu projenin hayata geçirilmesine çalışacağız. Yapacağımız termal merkez yaklaşık 10 bin kişiye hizmet verecek.
Yapılan çalışmalar Pamukkale'yi, o pamuğunu ortaya çıkardı. Ve antik havuz da bu Pamukkale'nin bir süsü. Tabii havuzun tarihteki rolü Agora'ya giden cadde. Fakat milattan sonra 390. yılda oluşan depremde buraları yıkılıyor ve bu termal suyla kaplanıyor. O zamandan bu yana Bu şekilde yüzerken de böyle antik kentin içine yüzüyormuşsunuz, bir havaya ulaşıyorsunuz. Yaz aylarında böyle kalabalık ama kış aylarındaki zevki farklı. Yani biz diyoruz ki bu bölgeye kış aylarında gelirseniz hem bu kadar kalabalık ortamdan uzaklaşmış olursunuz hem de o kışın soğuğunu Pamukkale'nin sıcağıyla yok edersiniz. Haftaya yine birlikteyiz. Hoşça kalın. Bugün rahat.
Alemlere göstermeyeceksin.
Milattan önce burası bir sit alanı. Ben de anlamadım ne dediğimi. <laughs> Bir şeyler dedim ama. Seyretmek başka, burayı yaşamak başka.